Çok değerli yanımızda kıymetli ses sanatçımız bize Mardin şiiri okuyacak.
Şu Mardin'in bir tepesi var hele.
Evet, sessizlik.
Karşısına geç, uzaktan seyreyle. Tüm gamı kederi atarsın böyle. Anlattığın herkese var selam söyle. Her tarafı ayrı tarih kokuyor. Burayı her gören tarih okuyor. Beğenen çok güzel film yapıyor. Anlat şu dünyaya, var selam söyle. İnsanları sıcak, iklimi sıcak. Her varana Mardin açıyor kucak. Her bir inanana burası ocak. Tüm inananlara var selam söyle. Kilisesi, camisi, havrası da, her türlü inancın yapısı da burada. Mardin'in her yerini gez dolaş gör de anlattığın herkese selam söyle diyor İsmail Hakkı Bağdat efendim. Çok teşekkür ediyorum. Kaleminize sağlık. Bütün Mardinlilere ve Mardin'i sevenlere gelsin ki Mardin'e yıllar önce gitmiştim. Çok güzeldi. Çok beğenmiştim gerçekten ben de. Burada fazlası, hani eksiği var, fazlası yok. Açıkçası çok güzel.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, sanatçımıza saygı gösterelim. Programımız devam ediyor. Canı gönülden Songül Hanım'a ilk önce bir alkış alalım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.